Sevgili 6. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6. sınıf sosyal bilgiler dersi 2. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda boş bırakılan yere uygun kelimeleri yerleştiriniz. Unlu, oligarşi, Karadeniz, yağ, demokrasi ve ulaşım kelimelerimiz varmış. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Halkın kendi kendisini yönetmesidir. Bakın bu videoyu çektiğimde bugün ayın 11'i, yani 11 Mayıs. 3 gün sonra 14 Mayıs'ta mesela bir cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Halk kendi kendine bir adayını belirleyip yönetime katıldığı sistemlere biz demokrasi deriz. Yani bizim de 3 gün sonra yapacağımız sistemdir. Ülkemizde orman varlığının en fazla olduğu yer nokta nokta kıyılardır. Bak bu kıyılar neresi biliyor musun? Karadeniz kıyılarıdır. Karadeniz'in kıyıları. Neden? Şimdi ülkemizde Karadeniz bölgesinde %25 oranında bir orman vardır. Daha sonraki gelen Akdeniz bölgesinde %24'lük bir oran vardır. Bundan dolayı Karadeniz bölgesi benim uşaklarımın bölgesi en fazla orman bulunan bölgedir. Ülkemizin iç kesimlerinde tahıl tarımının yaygın yapılması nokta nokta mamul sanayisinin gelişmesini sağlamıştır. Bak şimdi ben Kayseri'de yaşıyorum, tamam mı? Kayseri, Konya, Kayseri'de yaşıyorum diyorum, Karadeniz değil, Kayseri'de yaşıyorum, tamam mı? Aslan gibi Kayserilik. Şimdi Kayseri bölgesinde arkadaşlar buralarda tahıl çok yaygındır. Yani buğday, arpa bu tarz ürünler çok yaygındır. Dikkat ederseniz mesela Karadeniz'in nesi, Kayseri'nin nesi meşhur? Mantısı meşhur. Konya'nın nesi meşhur? Etli ekmeği meşhur. Yani dikkat ettiğinizde tahıldan dolayı sürekli buralarda hamur ve hamur işi meşhurdur. Burada hamur ve hamur işinin meşhur olmasından dolayı, tahıldan dolayı unlu mamullerin yaygın olması, sanayinin gelişmesi sağlanmıştır. Egemenliğin ayrıcalıklı bir azınlığın elinde olduğu yönetim biçimidir. Arkadaşlar bu da oligarşidir. Biraz daha ailesel yönetim olarak, yani çok az bir kişinin devleti yönetmesiyle alakalı bir sistemdir. Günümüzde bizim ülkemizde böyle bir sistem yoktur. Ham maddeleri kuracağımız tesise taşımak ve tesiste ürettiğimiz ürünleri tüketiciye ulaştırmak gerektiğinden yatırım yapacağımız yerin nokta nokta ağının göz önünde bulundurmalıyız demiş. Burada arkadaşlar ulaşım ağından bahsediyor. Bak dikkat ederseniz tüketiciden üreticiye, üreticiden tesise hep sürekli ne var? Ulaştırmak var. Ulaşımdan zaten aklınıza gelsin. Buradan direkt doğru cevabı bulabilirsiniz. Son olarak ayçiçeği, zeytin ve mısırın yetiştirildiği yerlere nokta nokta sanayisi gelişir. Buralarda da bak markete git. Markete gittin, ne var? Ayçiçek yağı. Ne var? Zeytinyağı. Ne var? Mısır yağı. Ne var? Fındık yağı. Ne var? Ceviz yağı. Bunlar da var ha.
Bunlar genelde nedir? Yağ sanayisinin gelişmesini sağlar. Şimdi geldik doğru yanlış sorularımıza bakalım. Başına doğruysa D, yanlışsa Y yazmamızı istiyor. Seçim yoluyla yönetime gelmeye çalışan teşkilatlara dernek veya vakıf denir. Siz dernek veya vakıfların seçim sonucunda geldiğini gördünüz mü? Hayır. Seçime kim girer? Partiler girer değil mi? Parti. Siyasi partiler girer. Hatta şöyle söyleyeyim. Siyasi partiler yazarsak daha doğru olur. Bunlar seçime girerler ve bunlar yönetime gelmeye, yani iktidara gelmeye çalışırlar. Burada dernek ve vakıf değil siyasi parti olacağı için yanlıştır. Popüler kültür milli kültürün gelişmesine katkı sağlar, yanlıştır. Popüler kültürler nedir? Mesela şu anda teknolojiyle birlikte gelişen kültürlerdir. Ya da işte TikTok, işte YouTube, Instagram, onlarda mesela bazı challenge'lar, işte böyle akımlar falan var ya, mesela onlar popüler kültürdür. Bu popüler kültürle birlikte bizim geçmişten gelen milli kültürümüz zarar görür. Dikkat edin. Monarşilerde yönetme yetkisi halkın elindedir demiş, yanlıştır. Monarşi İngilizce mono kelimesinden gelir. Mono ne demektir biliyor musunuz? Bir demektir. Monarşi dediğimizde bir kişinin yönettiği padişahlık gibi bir sistemdir. Burada halk var mı? Padişah ne derse o olur. Halkın bir etkisi yoktur. Halkın elindedir dediği için yanlıştır. Ülkelerin başka ülkelere ürün satmasına ihracat denir. Doğrudur. Mesela Türkiye fındığı var değil mi? Çok güzel Karadeniz fındığımız var. Bu Karadeniz fındığını biz ne yapıyoruz? Karadeniz'den alıyoruz. Dünyanın her yerine ihracat yapıyoruz. Yani satıyoruz. Eğer biz dış ülkeden ülkemize getirseydik, bakın ihracat dediğimiz şurada güzelim Türkiye Cumhuriyetimiz var. Şurada da diğer devletler var. Onları küçük yazsaydık, büyük yazdık da. Eğer Türkiye'den diğer devletlere gidiyorsa ihracat. Eğer diğer devletlerden ülkemize geliyorsa mesela iPhone'dur, teknolojik malzemedir gibi, bunlar da ithalat olacaktır arkadaşlar. İhracat gönderilen ürün, ithalat alınan üründür. Kamuoyu, medya, siyasi partiler yönetimin aldığı kararlar üzerinde etkilidir. Doğrudur. Bu mesela bir karar alınacağı zaman, hatta günümüzde tam seçim döneminde olduğumuz için bütün kararlar işte medyadır, kamuoyudur, siyasi partilerin etkisi altındadır. Üçüncü sorumuza bakalım. Meslek seçiminde öncelikle hangisine dikkat edilmelidir? Bak şimdi bir meslek seçeceksin. Diyorsun ki ya ben gelecekte şunu yapmak istiyorum. Burada öncelikli olarak şunu yapmayacaksın. Mesleğin ekonomik getirisine dikkat etmeyeceksin. Ya bak ben bu işten çok para kazanırım ha. Böyle 10 bin, 20 bin, 100 bin para kazanırım demeyeceksin. Öncelikli olarak para değil. Sonra mesleğin toplum içindeki itibarına bak ben öğretmen olursam, doktor olursam bunlar çok saygın görüyor demeyeceksin. Bunlara da dikkat edeceksin ama ilk yapacağın iş bu değil.
Aile ve çevresinin beklentilerine, aileler der ya, oğlum polis olsun, oğlum memur olsun, oğlum asker olsun, şu olsun bu olsun, bunlara da değil. Öncelikli olarak kendine bakacaksın. Yani kişinin ilgisi ve becerilerine uygun olması lazım. Yani ben hangi işi yapabilirim, hangi işi severek yapabilirim. Bak size şunu söyleyeyim. Ben öğretmenlik küçüklük hayalimdi, tamam. Yani ilkokula başladım, öğretmenim sorardı ne olmak istiyorsun? Bilgisayar öğretmeni olmak istiyorum ya da şu öğretmeni olmak istiyorum diye söylerdim. Hep derdim ki ya bir öğretmen olmak istiyorum. Sonra arkadaşlar mesela bu yaşıma geldim ve saat şu anda 11'e çeyrek var. Yani gece vakti. Ve sabah okula gittim, dersimi anlattım güzelce, geldim şimdi buraya. Halen ders çekiyorum. 11'e çeyrek vardı. Bunun nedeni kişinin mesleğini sevmesiyle alakalı. Bak gülerek, eğlenerek, böyle severek dersimi çekiyorum. İşte bu da sizin ilgi ve becerinizle alakalı. Bu arada kendimi övmüş gibi olmadım değil mi? <laughs> Dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi dördüncü sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi yönetimin karar alma sürecini etkileyen faktörlerden birisi değildir? Şimdi biz arka tarafta söylemiştik. Ne vardı arka tarafta? Kamuoyu vardı, medya vardı, siyasi partiler vardı. Bunları söyledik. Bakalım. Şimdi sivil toplum, şimdi olanlara bir bakalım öncelikli olarak. Medya var mı? Var. Siyasi partiler var mı? Var. Kamuoyu var mı? Var. Sivil toplum kuruluşları var mı? Var. Ama resmi kurumlar bu karar alırken süreç içerisinde değil, daha sonra alınan kararları uygulama aşamasındadır. Yani resmi kurumlar yoktur. Buna ekstra olarak arkadaşlar kamuoyunu da ekleyebilirsiniz. Zaten 4 seçenek var. Kamuoyu, medya, siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşları. İsterseniz bunları not alın. Yarınki sınavınızda faydası olur. Beşinci sorumuza bakalım. Sokakta yaşamak zorunda kalan vatandaşlarımıza sahip çıkmak ve özellikle kış mevsimi boyunca onların barınma hizmeti veren kurumlarımız vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kurumlardan biri değildir? Bakın dikkat ederseniz dışarıda hiçbir vatandaşımız kalamaz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre her vatandaşın barınma hakkına sahip olması gerekir. Bundan dolayı bazı kurumlarımız vardır. Bunlar nelerdir? Mesela belediyeler. Belediyeler o insana ev ya da imkan sağlamak zorundadır. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü ve Bakanlığı bunu sağlamak zorundadır. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı sağlamak zorundadır. Ama Yeşilay bunu sağlamak zorunda değildir. Çünkü Yeşilay'ın görevi sigara ve alkol bağımlılığını bıraktırma merkezi olarak düşünebilirsiniz. Görevi bunlardır. Aşağıdakilerden hangi ikisi ülkemizin diğer ülkelere ihracatı arasında yer almaz? İhracat neydi? İhracat bizim ülkemizden diğer ülkelere gönderdiğimiz şeylerdi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden diğer ülkelere gönderiyorsak ihracattı. Bakalım şimdi biz neyi dışarıya verebiliriz?
Doğalgaz, petrol veremeyiz. Niye veremeyiz biliyor musun? Çünkü bizim ülkemizde doğalgaz, petrol bir tek Batman bölgesinde çıkıyor. Ha, yakın zamanda Karadeniz'de falan çıkmaya başladı. İnşallah ilerleyen aşamalarda bütün dünyaya ihraç ederiz. Amacımız o. Ama bizim şu anda Batman'da faal olarak çıkan bir petrol hattımız var. Bu da ülkemizin %25'ini karşılıyor. Bakın Batman'daki petrol hattı %25'ini karşıladığı için geriye kalan %75'lik kısmı dışarıdan ithalat yapılarak getiriliyor. Yani dışarıdan aldığımız için bunu biz dışarıya ihraç edemeyiz. Ha, sebze meyve mesela Antalya, Mersin deli gibi üretiyoruz. Bunları gönderebiliriz. Mobilya, halı Kayseri, Ankara dışarıya gönderiyor. Demir çelik tamam, bunlar da var. Mesela Sivas, Karabük demir çelik fabrikalarımız gibi fabrikalarımız var. Bunlar gönderiyor. Ama doğalgaz ve petrol dışarıdan bizim ithal ettiğimiz ürünler içerisindedir. Aşağıdakilerden hangisi toplumun temel ihtiyaçlarından biridir? Temel ihtiyaç nedir? Temel ihtiyaç olmazsa ölürsün. Öyle bir ihtiyaçtır. Yani yemek, yani barınma, yani sağlık gibi ihtiyaçların tipidir. Bunlar bizim olmazsa olmaz ihtiyaç türümüzdür. Şimdi seyahat olmazsa olmaz mı? Hayır. Ticaret olmazsa olmaz mı? Hayır. Turizm olmazsa olmaz mı? Hayır. Ama barınma olmazsa olmaz. Hocam niye sürekli barınmamız mı lazım? Barınmazsak ölür müyüz? Evet, ölürsünüz. Niye? Şöyle düşünün. Kış aylarında mesela Erzurum, Kayseri, Konya, Sivas bu bölgeler soğuk bölgeler değil mi? Şimdi kışın -10, -20, -30 derecelerde bu insanlar donarak ölmesini sağlar. Ondan dolayı temel ihtiyaçtır. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi bir yerin kuzey yarımkürede yer aldığını anlamamıza yardımcı olmaz diyor. Kuzey yarımküre neresidir? Kuzey yarımküre şu anda benim canım ülkem Türkiye'nin bulunduğu yerdir. Biz dünya üzerinde şöyle bir dünya düşünün. Dünya üzerinde şurayı da ekvator düşünürseniz kuzeyde bulunuyoruz. Yani yukarıda bulunuyoruz. Biz kuzeyde bulunuyoruz. Bakalım bizim kuzeyde olduğumuzu nasıl anlarız? Şimdi güneyden esen rüzgarların sıcaklığı arttırması. Niye? Çünkü ekvator dediğimiz yer, hani bu Acun'un falan gittiği yer var ya, Dominik Mominik. Ha, sıcak bölgeler. Buralar sıcak. Buradan güneyden, yani aşağı taraf güney, yukarı taraf kuzeye, biz kuzeydeyiz. Güneyden esen rüzgar ne yapacak? Sıcak bölgeden geldiği için bizim sıcaklığımızı arttıracak. İki paralel arası mesafenin her yerde eşit olması yanlış. İki paralel arasındaki mesafe her yerde 111 kilometredir arkadaşlar. Bu hiçbir yerde değişmez. Kuzeyde de güneyde de değişmez.
Enlem derecelerinin kuzeye gittikçe artması, bakın dereceler gitgide artıyorsa burada da yine kuzey yarımkürede olduğumuzu gösterir. Dağların güney yamaçları kuzey yamaçlarına göre daha sıcak olması. Bakın bir ev düşünün, tamam mı? Şu anda bulunduğunuz bölgede güneye bakan taraf güneş olduğu için güneyde, bundan dolayı sıcak olur. Evlerin de güney yamaçları ya da dağların güney yamaçları karlar erir ama kuzey yamaçları soğuk olur. Genelde analarınız babalarınız güney yamaçlardan ev almaya dikkat eder. Şimdi geldik Mustafa Kemal Atatürk'ün bir güzel sözü. Demiş ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Mustafa Kemal Atatürk. İstiklal mücadelesiyle birlikte meclis kurulmuş ve meclis içerisinde arkadaşlar bazı kargaşalar çıkmış. Çünkü meclisin bir yönetim sistemi belli değil, bir düzen yapılmamış ve Atatürk 23 Nisan 1900 kaçta kurmuştu meclisi? 1920'de kurmuştu meclisin açılması. Daha sonra bakın bunu yazayım hemen şurada. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu. Daha sonra biz 22'li yıllarda 30 Ağustos'ta mücadelemizi verdikten sonra 29 Ekim 1923'te Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet diye bir yeni yönetim stili uyguladı. Bu Cumhuriyet yönetim stili şuydu. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindi. Yani millet milletvekillerini seçecek, milletvekilleri halk için çalışacak, yönetime halk katılacak, yönetim, egemenlik kayıtsız şartsız milletin elinde olacak dedi. Mustafa Kemal Atatürk'ün yukarıda verilen sözü aşağıdaki yönetim şekillerinden hangisiyle ilgilidir? Şimdi burada cevap nedir? Cumhuriyet. Monarşi tek başına, oligarşi bir ailenin yönettiği, teokrasi dediğin din ile yönetilen bir kısım ama cumhuriyet, egemenlik kayıtsız şartsız milletin, şu anki yönetim şeklimiz bizim cumhuriyettir. Şimdi geldik 10. sorumuza. Tabii daha sonra ilerleyen aşamalarda başkanlık sistemine gittik ama daha halen cumhuriyetin eski dönemin yönetim sisteminden tam olarak kopmadık arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yukarıda verilen haklar aşağıdaki alanların hangisiyle ilgilidir? Seçme ve seçilme hakkı, dilekçe hakkı. Bu arkadaşlar nedir? Kişinin siyasi haklarıyla alakalı. Seçme ve seçilme hakkı. Siyasi haklardır. Bu kadar bitti. Ülkemizde aşağıdaki iklimlerden hangisi görülmez? Şimdi Karadeniz iklimimiz var mı? Ha, şuradan çık Trabzon'a git. Oradan Rize'ye git. O bölgelerde ne var? Bizim Karadeniz iklimimiz var. Cepte. Akdeniz iklimi var mı? Ha, in Antalya'ya. İşte böyle sahil kenarına, Bodrum'a filan. Burada Akdeniz iklimi var. Karasal iklim.
Dön gel Kayseri'ye, karasal iklimin ağababası vardır. Sivas'ta vardır, Konya'da vardır. Buralar hep ağır adamlardır. Karasal adamlarız biz bak. Her tarafımız kara kara böyle. Çünkü burada karasal iklim var, soğuk iklim var. Soğuğun ayazını yediğimiz iklim var. Ama muson iklimi yok. Bu muson iklimleri kim biliyor musun? Bunlar Hindistan, Pakistan böyle çekik çekik gözlü de değil de böyle oynayanlar var yani böyle şarkı söyleye söyleye. Onların bulunduğu yer. Yani çok fazla yağmurun aldığı bir bölge oluyor bu bölgeler. Bu bölgeler bizim ülkemizde bulunmuyor. Bunu bilin yeterli. Ha bir de bizim ülkemizde mesela böyle şey de yok ha. Kutup iklimi de yok. Onu da söyleyeyim. Belki karşınıza çıkar. Türkiye'de kutup iklimi de yok. Kutup iklimi var mı bizde böyle don, buzun olduğu yer yok. Ha, Erzurum mesela ben orada okudum. Erzurum kutuba yakın. Ona adım gibi eminim. Yani eksi 35 dereceyi görüp böyle kaşlarımın donduğu zamanı hatırlıyorum. Kutuba yakın ama kutup iklimi bizim ülkemizde yok. Ülkemizde balıkçılık en çok aşağıdaki hangi denizimizde yapılmaktadır? Tam yandan baktığım için bazen de okuyamıyorum. Onlar da kusur görmeyin ha. <laughs> Nerede yapılıyor? En çok balıkçılık. Akdeniz mi? Hayır. Marmara mı? Hayır. Ege mi? Hayır. Nerede? Karadeniz'in uşakları yapıyor. Karadeniz'in uşakları tekneye binir. 1 Eylül günüyle itibariyle balıkçılık sezonu açılır. Yukarıdaki açıklama Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi kişilik özelliğini gösterir? Mustafa Kemal Atatürk 1933 yılında Sovyet Birliği dağılarak Türk Cumhuriyetlerinin bağımsız olacağını söylemiştir. Bu durum 1991 yılında gerçekleşmiştir. Şimdi Sovyet Birliği nedir? Sovyet Birliği Rusya'nın başkanlığı altında SSCB dediğimiz Rusya, yani şu anda bulunan Rusya'nın bulunduğu yerde Azerbaycan, Rusya, Ermenistan, Gürcistan, Kazakistan, Özbekistan gibi devletlerin bir arada yaşadığı bir yapıydı. Atatürk diyor ki bak bundan kaç yıl önce şöyle <coughs> bir hesaplayalım, 58 yıl önce Atatürk çıkıyor. 50'si bu olayın olmasından 58 yıl önce diyor ki bakın Sovyet Birliği dağılacak. Türkler özgürlüğünü alacak. Şu anki döneme bakın. Orada Azerbaycan var, Gürcistan var, Ermenistan var, Kazakistan var, Özbekistan var. Hepsi dağılmış mı? Dağılmış. Adam 58 yıl ileriyi görmüş. Yani bu adamın ileri görüşlülüğü mükemmelmiş. Hatta Mustafa Kemal Atatürk'ün Ey Türk Gençliği'ni açın. Şu anki dönemleri nasıl anlattığını, 100 yıl ileriyi gördüğünü görebilirsiniz. Arkadaşlar bu sınavdan beklediğimiz not şöyle: bir cızgı, iki yuvarlak, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şu mükemmel notları kapın kapın gelin. Hoşça kalın.